Beklenen oldu. İstanbul'da bazı adresler güne beyaz örtüyle uyandı. Fırtına ise neredeyse tüm mega kenti esir almış durumda ki etkisini daha da arttırması beklenen kar yağışı için bakın hangi önlemler ve yasak kararları alındı.
Kimi yerde şiddetli fırtına, kimi yerde ise beyaz örtü vardı. Kış ayında baharı yaşayan İstanbul bugün bambaşka bir havaya uyandı.
Özellikle Avrupa yakası, Çatalca, Arnavutköy, Büyükçekmece, Silivri, Anadolu yakasında Beykoz, Şile, Aydos, yüksek bölgeler biraz daha etkilenecek.
Günlerdir beklenen Sibirya kökenli soğuk ve karlı hava İstanbul'u etkisi altına aldı. Sabah saatlerinde özellikle Silivri, Çatalca ve Beylikdüzü bölgesinde etkisini gösteren soğuk hava akşam saatlerinde kara dönüşecek. Anadolu yakasındaysa Beykoz ve Şile bölgesinde etkisini arttıracak kar yağışı Perşembe gününe kadar İstanbul'u etkisi altına alacak.
Fırtına şiddetini daha da artıracak.
Ağaç bir taksinin üstüne devrilmiş.
Zaman zaman doksan kilometre bölü saat hızı, hatta yüz kilometre bölü saat hıza ulaşılacağı tahmin ediliyor. Pazartesi gece yarısına kadar fırtına uyarımız geçerli.
Yoğun kar sadece birkaç adresi değil, neredeyse tüm mega kenti esir alacak.
Pazartesi akşam saatlerden itibaren salı yine gün içerisi, çarşamba gün, gün içerisi deniz etkisiyle birlikte yine yoğun aralıklı kar yağışı geçişlerinin olmasını bekliyoruz.
İstanbul şiddetli fırtınanın etkisi altına tam olarak girmiş durumda. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Bakın şu anda tabela neredeyse yerinden kopacak duruma geldi. Türk Hava Yolları da önlemini aldı. beş altı Şubat tarihinde tam iki yüz otuz sekiz uçuşunu iptal etti.
Beşiktaş'ta bir çınar ağacını deviren fırtına Fatih'te cip standını uçurdu. Beyoğlu'nda ise bir binanın cephesindeki iskele sallanmaya başlayınca herkesin kabusu oldu.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya zorunlu olmadıkça araçlarınızla trafiğe çıkmayın uyarısı yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Perşembe gününe kadar toplu taşıma kullanma tavsiyesinde bulundu.
Şimdi çatı uçtu abi. Araba zaten parçalandı.
Tedbirler kapsamında yasaklar da gelmeye devam ediyor. İstanbullular evlerinize giderken eksiklerinizi tamamlayın. Çünkü akşam eve sipariş vermek mümkün olmayacak. Valilik tarafından yapılan açıklamaya göre akşam saatlerinde motosiklet, motokurye ve elektrikli skuterların trafiğe çıkması yasaklandı.
Olması gereken bir şey zaten. Yani öbür türlü zor. Yapamayız. Gördünüz şimdi zaten motor devrildi rüzgardan. Zor yani.
Geçen yılki beyaz esaretin tekrarlanmaması için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait dokuz bin altı yüz kırk dokuz personel ve iki bin iki yüz yetmiş beş araçsa beş yüz doksan sekiz noktada nöbete başladı.